Türkiye'de lisans almış yasal bahis sitesi ve bayiler üzerinden dönen para 500 milyar TL'dir. Lisanssız, yasa dışı kumarhaneleri de cebimizde taşımaktayız. Bu yasal ve yasa dışı kaynaklı olarak son dönemde iddiaya göre kredi ve kredi kartları ile 5 milyar TL ekstra borçlanmadan bahsedilmektedir. Derinleşen yoksullaşma ve geleceklerinden umudu kalmayan büyük oranda 18-30 yaş arası 14-15 milyon kişi bu bataklıkta çırpınmaktadır. Bu kitle sadece erkeklerden oluşmadığı, kadınların da ciddi oranda bu bataklığın içinde olduğu söylenmektedir. Bağımlılıkla mücadele derneklerindeki ve Yeşilay'ın %36 kumar bağımlılığıyla mücadele etmektedir. Bu durum aynı zamanda kişilerin dolandırıcılık suçu işlemesine de vesile olmaktadır. Bu durum, kişilerin bataklığa saplanmasıyla kaybedecek şeylerinin kalmadığını düşünen kişilerin uyuşturucu kullanımı artmasını da sağladığı düşünülmektedir. Sosyolojik olarak bakıldığında ilerleyen dönemde intihar vakaları, cinayet ve birçok suçu artıracağı tahmin edilmektedir. Bu iş aynı zamanda paranın aklanması ve transferi sırasında çok daha fazla kişinin suça bulaşmasına vesile olduğunu söylemek mümkün. Örnek verecek olursak, yoksullaşma ile birlikte paranın transferi için binlerce kişi hesaplarını kiralayarak suça bulaşmış oluyorlarlar. Bu durumun parayı aklama kısmında ise paravan şirketler ile araç kiralama, otelcilik, kuaför ve güzellik sektöründe, yani el ile tutulmayan hizmet sektörlerinde hizmet verilmiş gibi yapılarak para aklanmaktadır. Daha büyük aklama yöntemi ise ikinci ve üçüncü liglerde futbol takımları satın alınarak boş koltukların biletlerini satmış gibi göstererek daha büyük ölçekli paralar aklanmaktadır. Burada dönen büyük paraların reklam sektörü ve magazin figürleri ile lokomotif olarak suça bulaştığı görülmektedir. Son dönemde özellikle son kullanma tarihi dolan magazin figürlerinin de bu suça bulaştığı yapılan soruşturmalar ile görülmektedir. Pastadan büyük paylar aldığı düşünülen Acun gibi büyük balıkların da kanun ya da zorbalık çerçevesinde kaba tabir kopartılacağı düşünülmektedir. Ülkenin içinde bulunduğu bu durumun çok vahim olduğunu söylemek çok da abartılı olmayacaktır. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.